Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi iki yenilgisiz şampiyonla ilgili haberimiz var. Bir tarafta WBA, WBO ve IBF ağır siklet ünvan kemerlerinin sahibi Ukraynalı yıldız boksör Oleksandr Usyk ve diğer tarafta da WBC ağır siklet ünvan kemerinin sahibi Britanyalı yenilgisiz yıldız boksör Tyson The Gypsy King Fury ile ilgili haberimiz var. Dün çok enteresan bir paylaşım yapıldı. ESPN'den Mike Coppinger yaptı bu paylaşımı. Videolar da var arkadaşlar. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi. Çok enteresan bir açıklamalarda bulundu. ESPN'in kaynaklarından edindiği bilgiye göre Fury ve Usyk ağır siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşması yeniden kızıştı diye bir açıklamada bulundu ve bu gelen bilgiler de gayet dedi iyimser, olumlu bilgiler diye açıklamalarda bulundu. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Tabii ben dün geç vakitlerde bu haberi web sayfamızda paylaştım. Oraya not olaraktan da yazdım çünkü ESPN'in kaynaklarından yapılan haberler genellikle doğru çıkar arkadaşlar. Ya pek yanıldıklarına şahit olmadım desem herhalde yalan söylemiş olmayacağım. O nedenle açıklama önemli. Ancak tabii ki Tyson Fury hayranlarda artık çok fazla şüphe uyandırmaya başladı. Dolayısıyla ikili arasında böyle bir görüşmeler yeniden kızışmış olabilir mi? Olabilir. Ama dünya basınından da haberlere şöyle bir baktığımızda Tyson Fury nasıl ki WBC ağır siklet ünvan kemerini kendisine bir tabela, bir vitrin yapıp bunun karşılığında da boksör olmayan MMA dövüşçüleriyle karşılaşarak önemli bir miktarda para kazanıyor. Daha doğrusu bir servet niteliğinde paralar kazanıyor. O nedenle Usyk karşılaşmasını da Tyson Fury'nin kendi lehine kullanması, hani ilgiyi kendi üzerine toplaması gibi algılanıyor. Çünkü artık adam güven vermiyor. Hem hayranlara hem spor yazarlarına. Dolayısıyla enteresan bir açıklama ve bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Fury ve Usyk 2024 için yeniden kızışmaya başladı. Çoklu kemerler ağır siklet dünya şampiyonu Oleksandr Usyk ve WBC ağır siklet dünya şampiyonu Tyson Fury arasındaki tartışmasız dünya şampiyonluk maçı 2024'te Suudi Arabistan'da sahnelenebilir. ESPN'in güvenilir kaynakları Fury ve Usyk tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonluk maçı için görüşmelerin yeniden kızıştığını bildirdi. Uzun süredir aktif olmayan WBC ağır siklet dünya şampiyonu Tyson The Gypsy King Fury tartışmasız şampiyonluk maçının bu yıl kaynadığını ve bu durumunda hayranlara ileriye dönük umut verdiğini söylüyor. Birazdan var.
Bunu söyledi Tyson Fury. Ancak hayranlar Fury ile ilgili artık çok fazla şüpheci oldu. Oldukça büyük bir hayran kitlesi Fury'nin çok ballı emeklilik turları attığına ve WBC ünvanını da bir çeşit promosyon malzemesi olarak kullandığına inanıyor. Önemli bir kitle. Çünkü Fury boksör olmayanlar veya İngilizlerin düşük seviyeli boksörleriyle çok daha kolay paralar kazanmaya odaklanmış olduğuna inanılıyor. ESPN'in kaynaklarından gelen haberler çoğunlukla hep doğru çıkmıştır. Dolayısıyla Fury ve Usyk ikilisi arasında yeniden görüşmeler başlamış olabilir. Ekran arkasında, yani bizim görmediğimiz yerlerde. Ancak Fury boksör olmayan MMA dövüşçüleriyle Suudi Arabistan'daki işlerini yürütürken Usyk ile olası tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonluk maçını kendi lehine kullanmaya çalışıyor. Şimdilik Suudiler Fury'nin içinde bulunduğu sirk gösterilerinin bedelini ödemeye çok istekli görünüyorlar. Öyle görünüyor ki Suudiler hayranların tiksintisinden bıkıncaya kadar bu durum böyle devam edecek dedi haberde. Tyson Fury yine sistematik olarak Usyk'le yapacağı maçı gündeme getirdi. Bu durum zorunlu rakiplerinin sırada beklediği 36 yaşındaki Alexander Usyk'in odaklanma sorunu yaşamasına ve Filip Hrgovic, Zhilei Zhang veya Joe Joyce karşısında sorunlar yaşamasına neden olabilir. Şuraya bir saptama yapacağım. Bu ne anlama geliyor? Arkadaşlar bildiğiniz gibi normalde Alexander Usyk aslında bu yılın ilk başlarında Ocak'ta Daniel Dubois ile karşılaşması bekleniliyordu. Ancak Tyson Fury karşılaşması gündeme geldi ve Alexander Usyk'in idmanları çöp oldu. Çünkü Tyson Fury için idmanları yapıyordu. Ona odaklanmıştı. Çünkü her zaman söylüyoruz. Bakın aman canım ne olacak? Tyson olmazsa işte Mike olur. İşte Mike olmazsa George olur. Böyle bir mantık yok arkadaşlar. Yani böyle farazi şeyler, geçersiz şeyler. Dolayısıyla rakibinize odaklanmak durumundasınız ve ne oldu? Alexander Usyk'in 7 ayı heba oldu. Adam zaten 36 yaşında. Dolayısıyla şimdi Tyson Fury yine bir iddia ortaya atar. Çünkü kendisinin boksta bir gelecek planları zaten yok arkadaşlar. Tyson Fury'de böyle bir plan yok. Anan yani ben WBC kemerini de alayım da işte ne bileyim tarihe geçeyim gibi böyle bir plan yok. Ama Alexander Usyk'te var. Dolayısıyla ümit ediyorum Alexander Usyk bu hataya düşmez. Çünkü Tyson Fury onu yine oyalar oyalar. Anlatabiliyor muyum? Yine bir sürü zaman israf olur. Bu arada kemerler sökülebilir Alexander Usyk'ten. Yani çünkü sırada IBF var. Ondan sonra WBO var. Yani IBF'in zorunlu rakibi Filip Hrgovic. Dolayısıyla ümit ediyorum Alexander Usyk aynı hataya düşmez. Bununla ilgili bir şey daha ilave edeyim. Anthony Joshua dedi ki ben artık dedi yani bu adamla ilgili dedi vaktimin en küçük kırıntısını dahi dedi ziyan etmeyeceğim dedi. Şimdi bunu Anthony Joshua bunu söyledi. Ümit ediyorum Alexander Usyk yine bu yanılgıya düşmez. Çünkü bunlar çok stratejik hatalar arkadaşlar. Bakalım nasıl gelişecek. Usyk müthiş hareketliliği, hızlı elleri ve lazer güdümlü gibi isabetli atışlarıyla çok daha yavaş ve nesli tükenmiş tüylü mamut için bir kabus olurdu dedi. Ben demedim, dışarıdaki haber diyor. Fury ve Usyk 2024'te olabilir. ESPN'den Mike Coppinger, WBA, WBO ve IBF ağır siklet dünya şampiyonu Alexander Usyk ve WBC ağır siklet dünya şampiyonu Tyson Fury arasında uzun süredir beklenen ağır siklet tartışmasız şampiyonluk maçı için açıklamasında gelecek yıl Fury Usyk maçının Suudi Arabistan'da sahnelenmesi için görüşmelerin gerçekten ve yeniden kızıştığını söyledi. Son yıllarda ağır siklette gerçekten çok kötü şampiyonluk maçları sahnelendi dedi haberde. Fury de en kötünün en kötüsü olarak bu pastadan en büyük payını aldı dedi haberde. Fury WBC kemerini kendisine vitrin yaparak çok düşük kalibreli dövüşçülerle karşılaşarak kolay ve büyük paralar kazanıyor. Bu durum hayranların görmek istedikleri önemli karşılaşmaların gerçekleşmesine imkan sağlamıyor. Hayranlar Fury'nin yumuşak ve yağlı bedenini aşağıdaki üst kalibreli boksörlerle risk etmesini görmek istiyor. Kim bunlar? Alexander Usyk, Anthony Joshua, Arslanbek Mahmudov, Filip Hrgovic, Zhilei Zhang, Jared Anderson, Bakhodir Jalolov, Frank Sanchez isimleri verildi. Mike Coppinger açıklamasının devamında kaynaklarımızdan edindiğim bilgiye göre Fury'nin 28 Ekim'de Francis Ngannou'yu başarılı bir şekilde geçmesi halinde Fury ve Usyk maçının gerçekleşeceği konusunda çok fazla iyimserlik var. Bu konuda kimsenin endişelendiğini düşünmüyorum dedi Mike Coppinger. Yazara göre yani ben Tyson Fury'nin olası bir maçta Usyk'le karşılaşacağı pek mümkün görünmüyor. Bu durumu bizzat Fury'nin kendisi defalarca söyledi. Fury hali hazırda zaten boksör olmayan rakiplerle Suudi Arabistan'da büyük paralar kazanıyor. İlaveten Fury hızlı yaşlanıyor, şişmanlıyor. Wilder'la yaptığı 3. maçtan sonra çok kötü bir şekilde yaşlandı. Fury kendini korumayı ve kendisini çok iyi bir şekilde pazarlamayı iyi biliyor değerli arkadaşlar. Yine Mike Coppinger'ın açıklamalarına dönüyoruz. Fury bugün Usyk'e yine sataştı. O bel altı olmayan bir vuruşla isabet aldın. Daniel Dubois'a kaybetmeliydin dedi. Tyson Fury söyledi bunu.
Açıkçası o vuruş bel altı bir vuruştu dedi Mike Coppinger da yapmış olduğu açıklamada. Biraz gerçekçi olun ama sonunda Fury ve Usyk maçının olacağına inanıyorum dedi. Şimdi şuraya hemen bir saptama daha yapacağım. Ben o haberi de paylaştım. Bob Arum konuştu arkadaşlar. Bob Arum'u da ben haberimize yama yaptım. Bob Arum dedi ki yani ben bunu dedi izledim, televizyonlarda izledim. Yani bana göre dedi bu bir bel altı vuruştu dedi. Vazgeçti dedi. Yani neden vazgeçti ben de bilmiyorum dedi. Bob Arum söyledi bunu. Şimdi bu çok enteresan bir şey arkadaşlar. Yani çünkü Bob Arum Tyson Fury'nin yardımcı menajeri. Frank Warren'la birlikte çalışıyor. Şimdi Daniel Dubois, Tyson Fury ve Frank Warren aynı ekip. Yani Bob Arum'un bu şekilde konuşması bir kere çok enteresan. Yani sonuçta sizin karşı rakibiniz. Ama yani adam bu şekilde bir açıklamada bulundu. Tabii şimdi bu bel altıydı, bel altı değildi açıklamaları artık Daniel Dubois'un vazgeçtiği tarafına doğru yoğunlaşmış durumda. Onu da belirtelim. Tyson Fury de zaten söyledi, vazgeçti dedi. Usyk de vazgeçti dedi. Sonunda da bunu söyledi. Tyson Fury değerli arkadaşlar. Ve yine haberimizin devamında biz bu maçı göreceğiz dedi Mike Coppinger. Yani Fury ve Usyk karşılaşmasını. Eğer önümüzdeki yıl bu maç gerçekleşirse muhteşem olurdu. Fury ve Ngannou karşılaşması bana göre Fury ve Usyk karşılaşmasına ilgiyi daha da arttıracaktır dedi Mike Coppinger. Tyson Fury Ngannou ile yapacağı maç hakkında açıklamalarda bulundu. Geleneksel boks az vakit gerektiren lanet bir spordur. Ngannou ile yapacağım karşılaşma çok büyük, küresel boyutta bir olaydır dedi. Ben gidip küçük orta sikleti 2 round içinde yenersem hayranların kesinlikle bir beklentisi kalmaz. Her seferinde Usyk maçı kaynatıldı dedi. Ya daha ne desin arkadaşlar? Sana göre kaynatıldı. Usyk'e göre bu maç kaynatılmadı. Adam çok ciddi. Anladınız mı yani? Şimdi ne İngilizlerin bir lafı var. Mahkeme önünde ikrar diye. Şu Tyson Fury bunu yaptı arkadaşlar. Ya bunu söyledi ya. Bu maç dedi kaynatıldı. Yani nasıl kaynatıldı? İşte bu maç hype yapıyor kendine. Kendisini işte yükseltiyor. İşte sürekli ekranların önünde aman oluyordu, olacaktı, olduydu gibi enteresan açıklamalar. Adam kendisine burada reklam yapıyor. Bir kere sürekli ekranların önünde. Neden? Çünkü İngiliz. İngilizceyi çok iyi kullanıyor. Konuşma kabiliyeti çok iyi Tyson Fury'nin. Dolayısıyla yani ilgi toplamaya çalışıyor. Kendisi de itiraf etmiş zaten.
Dolayısıyla dedi yani bu da insanların gelecekle ilgili beklentilerini arttırıyor. Yani biz böyle diyor bunu kaynatırsak, bunu diyor sürekli böyle ısıtıp ısıtıp insanların önüne sunarsak insanların da diyor bununla ilgili beklentileri artıyor. Hayır, hiç artmıyor. Aksine tiksinti artıyor. Arkadaşlar Türkçesi bu. Ngannou'nun kıçını tekmelemeyi sabırsızlıkla bekliyorum dedi. Fury açıklamasında tabii yine Fury dilediği kadar Usyk'le dalga geçebilir ancak Usyk'in yenilgisiz ve diğer üç büyük kemerin sahibi olduğu unutulmamalıdır. Hayranlar bu ikilinin karşılaşması için muhtemelen artık nefeslerini tutup beklemiyorlar ama bu ikilinin karşılaşmasını görmeyi çok istiyorlar. Söz bana ait değerli arkadaşlar. Tabii şimdi açıklamalar bu yönde. Ha bu beni heyecanlandırdı mı? Hiç etkilenmedim. Ya Tyson Fury bunları arada bir yapar. İşte Usyk'i kendine tabela yapar, vitrin yapar. İşte kemerini kendisine tabela yapar, vitrin yapar. Çünkü kemeri söktüğünüzde sıradan bir adam olacak arkadaşlar. Şimdi yani bunlarla ilgili biz açıklamalar yaptığımız zaman bazen hani arkadaşlar bana da gönül koyuyorlar. Hani yani tepki gösteriyorlar olabilir. George Foreman'ın bir haberini paylaştım ben şimdi az önce. Web sayfamızda paylaştım Deontay Wilder'la ilgili. Arkadaşlar bu işler o kadar basit değil. Şimdi tarihe mal olmuş çok önemli isimler var. George Foreman tahmin ediyorum 5 mağlubiyeti var. Yani ne oldu bu adam? Döneminin en iyileriyle karşılaştı. Hala daha ağır sikletin en yaşlı şampiyonu ünvanına sahip ama ağır sikletin. Başka sikletlerde onun rekorunu kıran var. Dolayısıyla bir açıklamada bulundu. Yani o mavi kurdeleli efsaneler kitabına giremez dedi. Deontay Wilder'dan için konuştu bunu. O haberin de detaylarını paylaşacağım arkadaşlar. Dolayısıyla bu işler öyle basit değil. Yani bu işler öyle gelip ondan bundan kaçıp işte Deontay Wilder gibi bir adam karşısında zafer kazandı, kemerini aldı. Deontay Wilder'ın zaten nasıl bir boksör olduğu ortada belli. Şimdi siz bir tane adamı yenip veya işte Klitschko zaten 40 yaşındaydı. Şimdi bunları artık konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü eski adamlar ne yaptı? Hem kendi dönemlerini bir temizlediler, bir gezdiler böyle bir tur. Sonra bir sonraki jenerasyon daha genç nesillerle de karşılaştılar. Ha yenilgiler yaşadılar mı? Yaşayabilirler, hiç problem değil. Ama hepsi o mavi kurdeleli efsaneler kitabına adını taşıdı. Hiç de silinmeyecek. Bu adamlar emekli olsun. Yemin ederim var ya bakın yemin etmeyeyim de çok sevmiyorum aslında yemin etmeyi. Bu adamlar emekli olsun. Bunları kimse hatırlamaz arkadaşlar. İşte ben bazen Alexander Usyk'le böyle konuştuğum zaman ya çok abartıyoruz. Hayır, hiç abartmıyorum. İnanın bana ondan nefret edenler bile Alexander Usyk'i çok özleyecekler arkadaşlar. Bu benim şahsi fikrim. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.